Platon'un Devlet Diyaloğu'nun 4. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde, evet, 4. kitabı inceleyeceğiz.
Hı hı.
Odak noktamızda Platon'un o ideal devletindeki adalet anlayışı olacak. Bu adaletin bireydeki yansıması, ruhumuzun yapısı, bunları konuşacağız.
Evet.
Adamantos'un o meşhur sorusuyla başlıyoruz, değil mi? Bekçiler mutlu mu diye soruyordu.
Evet, tam oradan. Çok yerinde bir soru aslında Adamantos'un ki. Yani düşünsenize, dinleyici olarak sizin de aklınıza takılabilir. Bu devletin koruyucuları var, bekçiler.
Evet, yöneticiler, askerler.
Aynen. Ama ne paraları var, ne mülkleri, ne öyle lüks bir hayatları. Adamantos da diyor ki, iyi de devlet onların elinde ama bu insanlar mutsuzsa nasıl olacak bu iş? Devletin amacı bu muydu?
Gerçekten de günümüzden bakınca çok kafa karıştırıcı bir durum. Yani gücü elinde tutan sınıfın kişisel zenginlikten bu kadar uzak durması. Platon nasıl cevap veriyor buna? Bütünün iyiliği mi öncelikli?
Kesinlikle, kesinlikle Platon'un cevabı aslında bütün devlet felsefesinin bir özeti gibi. Diyor ki amaç tek bir sınıfın, mesela sadece bekçilerin hani böyle olağanüstü mutlu olması değil.
Anladım.
Devletin bir bütün olarak mutlu ve uyumlu olması asıl hedef. Çok da güzel bir benzetme kullanıyor bunun için.
Neydi o? Heykel benzetmesi miydi?
Evet, evet. Bir heykeltıraş düşünün diyor. Heykelin en güzel yeri gözleri olsun. Şimdi bu heykeltıraş sadece gözleri alıp en pahalı, en parlak renge boyasa bütün heykel daha mı güzel olur?
Hayır olmaz tabii. Orantısız olur.
İşte öyle. Önemli olan her parçanın yerli yerinde olması, bütünün uyumu, harmonisi. Devlet de aynı şekilde diyor. Her sınıf kendi işini yapacak, kendi görevini yerine getirecek ve böylece bütünün iyiliği sağlanacak.
Yani bireysel çıkarların basit bir toplamı değil de kolektif bir uyum, bir refah peşinde Platon. Peki bu kolektif refahı tehdit eden başka şeyler görüyor mu? Mesela zenginlik ve yoksulluk. Bu konuya nasıl bakıyor?
İşte bu da çok kritik bir nokta. Platon için hem aşırı zenginlik hem de aşırı yoksulluk devlet için büyük birer tehlike. İkisi de tehlikeli.
İkisi de mi? Genelde yoksulluk daha çok sorun gibi düşünülür ya.
Evet ama Platon ikisinin de toplumsal yapıyı ve erdemi, hani o ahlaki duruşu temelden sarstığını söylüyor. Aşırı zenginlik ne yapıyor? İnsanları lükse itiyor, gösterişe, tembelliğe.
Hı hı. Yetersizliği, belki suç artışı falan.
Tabii onlar var ama Platon daha derine iniyor.
Yoksulluk sadece sefalet getirmiyor, aynı zamanda işlerin kötü yapılmasına da yol açıyor.
Nasıl yani?
Şöyle düşünün, bir zanaatkar eğer yoksulluktan dolayı iyi aletler alamıyorsa, malzemesi kalitesizse işini nasıl iyi yapabilir ki?
Doğru, doğru. İşin kalitesi düşer.
Aynen, üstelik yoksulluk tıpkı zenginlik gibi insanlarda bir öfke biriktirebiliyor, sisteme karşı bir tepki doğurabiliyor, onları mevcut düzeni yıkmaya iten radikal düşüncelere sürükleyebiliyor.
Yani iki uçtan da kaçınmak lazım.
Kesinlikle. Platon'un ideal devleti işte bu iki aşırılıktan da uzak durmalı. Ne lüks düşkünlüğü olmalı ne de sefalet, bir denge lazım. Zanaatkar ne işini bırakacak kadar zenginleşmeli, ne de işini yapamayacak kadar fakirleşmeli. Orta yol.
Bu denge kulağa hoş geliyor ama aklıma şu takılıyor. Böyle altın, gümüş biriktirmeyen, hani tırnak içinde yoksul diyebileceğimiz bir devlet dışarıdan gelecek tehditlere karşı ne yapacak?
Evet, zengin komşularına karşı.
Aynen. Özellikle zengin ve belki daha büyük orduları olan komşularına karşı kendini nasıl savunacak? Parasız bir orduyla savaş kazanmak mümkün mü Platon'a göre?
Platon'un buna cevabı oldukça özgün. Belki biraz da idealist tabii. Diyor ki bu devletin bekçileri sıradan askerler değil. Onlar özel bir eğitimle yetiştirilmişler. Hem bedensel hem de karakter olarak. Profesyonel savaşçılar yani.
Hı hı.
Onları iyi antrenman yapmış, çevik, teknik bilen bir boksöre benzetiyor.
Boksör benzetmesi, evet.
Karşısındaki rakiplerse zengin ama böyle yağ bağlamış, hantal, disiplinsiz tipler. Platon diyor ki böyle bir boksör kendinden daha iri, daha kalabalık görünen iki hatta üç zengin rakiple bile başa çıkabilir.
Yani eğitim, disiplin, adanmışlık, bunlar paranın satın alamayacağı bir güç mü demek istiyor? Nitelik niceliğe üstün geliyor yani.
Tam olarak bu. Nitelik, niceliğe ve saf maddi güce ağır basıyor onun düşüncesinde. Peki ya diplomasi, müttefik bulmak, o nasıl olacak? Parası olmayan devlete kim yardım eder?
Evet, o da var.
Orada da ilginç bir argümanı var. Bekçiler sınıfı altına, gümüşe falan değer vermiyor ya.
Evet.
Potansiyel müttefiklere şunu teklif edebilirler diyor. Gelin beraber savaşalım, ganimetin hepsi sizin olsun. Bizim parada pulda gözümüz yok.
Oo, ilginç bir teklif.
Oluyor.
Anladım. Devletin büyüklüğü konusunda da bir hassasiyeti var gibi. İdeal devlet ne kadar büyük olmalı? Sürekli büyümek iyi bir şey mi onun için?
Orada anahtar kelime büyüklük değil de birlik. Platon diyor ki devlet tek bir devlet olarak kalabildiği sürece büyüyebilir. Yani içindeki farklı unsurlar uyum içinde olduğu sürece sorun yok.
Hı hı.
Ama ne zaman ki zenginler ve yoksullar diye böyle keskin bir ayrıma düşecek kadar, farklı çıkarlar çatışmaya başlayacak kadar büyürse, İşte o zaman devlet tek olma özelliğini yitirir. Aslında birden fazla birbiriyle çatışan devlete dönüşür içinde.
Yani önemli olan coğrafi alan değil, içsel bütünlük.
Aynen öyle. Toplumsal uyum, birlik, büyüklükten ziyade bu önemli.
Peki tüm bu uyumun, düzenin, erdemin temelinde ne var? Sürekli eğitime bir vurgu var gibi metinde. Neredeyse her şey dönüp dolaşıp eğitime bağlanıyor. Neden bu kadar merkezi eğitim?
Çünkü Platon için eğitim demek sadece bilgi yüklemek değil. Asıl mesele karakter inşası. Doğru bir eğitimle, ki bunun temelinde de müzik, yani sanat, kültür ve jimnastik, yani beden eğitimi var, yurttaşlar neyin doğru neyin yanlış olduğunu sadece bilmezler, bunu içselleştirirler. Bir yaşam biçimi haline getirirler.
Anladım. Davranışlarına yansır yani.
Tamamen. İyi yetiştirilmiş, karakteri sağlam yurttaşlar varsa, gündelik hayatın her küçük detayı için sürekli yeni yasalar çıkarmaya gerek kalmaz diyor. Her şeyi kurala bağlamaya gerek yok. İnsanlar zaten sağduyuyla, adalet duygusuyla hareket eder, küçük anlaşmazlıkları kendi aralarında çözerler.
Yani iyi bir eğitim sistemi aslında bir sürü yasal düzenlemeyi, bürokrasiyi gereksiz kılıyor diyebilir miyiz? Bu günümüzdeki devlet anlayışından bayağı farklı.
Kesinlikle farklı. Platon, kötü yönetilen eğitsiz toplumları şeye benzetiyor. Sürekli yeni ilaçlar deneyen ama sağlıksız yaşam tarzını değiştirmeyen hastalara. Sürekli yeni yasalar çıkarılır, yamalar yapılır ama temeldeki sorunlar, yani eğitimsizlik, karaktersizlik devam ettiği sürece gerçek bir iyileşme olmaz. İyi eğitimli yurttaşlar ise gelenekleri, görgüyü, ahlakı doğal bir şekilde yaşatırlar. Eğitim, devletin sağlığının temeli gibi adeta.
Peki eğer bu gündelik küçük meseleler eğitimle çözülüyorsa, kanun koyucunun asıl işi ne o zaman? Onlara pek iş kalmıyor gibi sanki.
İşte Platon'a göre kanun koyucunun işi o küçük ayrıntılarla uğraşmak değil. Asıl iş toplumun en temel direklerini, ana çerçevesini belirlemek. Ve bu en temel, en önemli yasalar içinde Delphi'deki Apollon kahinine danışmak gerektiğini söylüyor. Yani bir nevi ilahi bilgeliğe başvurmak lazım diyor.
Ne gibi temel konular bunlar?
Şey gibi, tapınaklar nerede, nasıl kurulacak, hangi tanrılara nasıl kurbanlar sunulacak, ölüler nasıl gömülecek, atalara, kahramanlara nasıl saygı gösterilecek? Yani toplumun manevi ve kültürel temelini oluşturan en büyük meseleler. Bu temel oturtulduktan sonra geri kalan daha dünyevi işler iyi eğitim almış yurttaşların sağduyusuna bırakılabilir diyor.
Anladım. Kanun koyucu temeli atıyor, eğitim de o temel üzerinde yaşanacak hayatı şekillendiriyor. Çok net. Şimdi bu kurduğumuz ideal devlette adaletin kendisini nasıl bulacağız peki? Platon devlette olması gereken dört temel erdemden bahsediyor, değil mi?
Evet, dört temel erdem: bilgelik, yiğitlik, ölçülülük ve doğruluk, yani adalet.
Bunları nasıl ayırt edeceğiz devletin içinde? Hadi tek tek bakalım isterseniz.
Olur, bakalım. Platon adeta bir define avcısı gibi bu erdemleri arıyor devlette. Önce bilgelik Sofia ile başlıyor. Diyor ki, bu erdem herkeste bulunmaz.
Kimde bulunur peki?
Bilgelik, devleti bir bütün olarak en iyi nasıl yöneteceğini bilen özel bir bilgidir. Hem iç işlerinde hem dış ilişkilerde devletin genel iyiliğini nasıl sağlayacağını bilmektir bu. Ve bu bilgi sadece çok küçük bir azınlıkta, yani devleti yöneten tam koruyucularda, o filozof krallarda bulunur. Onlar devletin beyni gibidir. Bilgelik de bu beynin işleyiş şekli.
Anladım. Yönetici sınıfının erdemi yani. İkincisi yiğitlik, Andrea. Bu bildiğimiz cesaret mi sadece? Savaş alanındaki göğsü peklik mi? Sizin için ne ifade ediyor bu yiğitlik?
Platon'un anladığı yiğitlik, o anlık cesaret patlamalarından çok daha derin bir şey. Bu erdem özellikle yardımcı sınıfa, yani askerlere ait. Bekçilerin emirlerini uygulayanlara. Ama sadece tehlikeye atılmak değil. Asıl yiğitlik şu: eğitimle ruha kazınmış olan, neyin gerçekten korkulması gereken, mesela onursuzluk, adaletsizlik ve neyin korkulmaması gereken, mesela ölüm, acı, olduğuna dair doğru ve sarsılmaz inancı her koşulda koruyabilme gücü.
Yani ne olursa olsun ilkelerinden şaşmamak.
Aynen öyle. Ne zevkler, ne acılar, ne korkular, hiçbir şey bu temel inanca sarsamamalıdır. Karakter sağlamlığı yani.
Hani o boya örneği vardı sanırım burada, değil mi? Yüne işleyen boya gibi.
Evet, çok yerinde bir benzetme o. Nasıl kaliteli bir boya yüne işlediğinde kalıcı olur, yıkansa da rengi solmazsa, gerçek yiğitlik de eğitimle ruha öyle işlemelidir ki, hayatın getirdiği hiçbir zorluk, hiçbir cazibe o doğru inancı söküp atamasın.
Çok güçlü bir imge gerçekten. Peki üçüncü erdem, ölçülülük, sofrosine, bu diğerlerinden biraz farklı gibi geldi bana. Daha çok bir denge, bir uyum havası var sanki.
Tam olarak öyle. Ölçülülük, bilgelik ve yiğitlik gibi sadece belli bir sınıfa ait değil, devletin bütününe yayılmış bir erdem bu. Bir tür içsel uyum, bir konsensus hali.
Nasıl bir konsensus?
Kimin yönetmesi, kimin yönetilmesi gerektiği konusunda tüm sınıfların, yani yöneticilerin, askerlerin ve üreticilerin hemfikir olmasıdır. Herkes kendi yerini bilir, kendi görevini yapar ve bu durumdan bir rahatsızlık duymaz. Hani halk arasında kendine hakim olma deriz ya, işte o aslında bu erdemle çok ilişkili.
Evet.
Devletin içindeki daha iyi olan, akla dayalı kısmın yani yöneticilerin, daha aşağı olan arzu ve isteklere dayalı kısmını üreticiler ve diğerleri kontrol etmesi ve herkesin bu doğal hiyerarşiyi kabul etmesi durumu. Bir harmoni yani.
Anladım. Bilgelik tepede, yiğitlik onu koruyor, ölçülülük ise herkesin bu düzene rıza göstermesi. Peki geldik dördüncüye. Doğruluk ya da adalet, dikaiosine. Diğer üçünü bulduk gibi. Geriye ne kaldı ki adalet olsun? Adalet nerede saklı?
İşte Platon'un belki de en vurucu tespiti burada geliyor. Diyor ki, adalet aslında diğer üç erdemi hem doğuran hem de koruyan temel ilkedir. O, devletin kuruluşundan beri hep oradaydı ama belki ilk başta fark etmedik. Nedir o?
Nedir?
Her sınıfın ve her bireyin kendi doğasına en uygun olan, kendine düşen işi yapması ve başkasının işine karışmamasıdır.
Oo. Yani iş bölümü ve uzmanlaşma ilkesi mi adalet?
Tam olarak bu. Marangoz marangozluğunu yapsın, çiftçi çiftçiliğini, asker askerliğini, yönetici yöneticiliğini. Herkes kendi görevini en iyi şekilde yaparak bütünün uyumunu ve sağlığını sağlasın. İşte Platon için adalet bu. Süslü bir kavramdan çok işleyen bir sistemin temel prensibi.
Bu tanım kulağa biraz katı gelmiyor mu? Yani herkes tek bir işe sabitlenmiş gibi. Sosyal hareketlilik yok mu? Hani günümüzdeki kendini gerçekleştirme, farklı alanları deneme fikriyle biraz çelişiyor sanki.
Bu, tabii Platon'un adalet tanımına getirilebilecek modern bir eleştiri. O dönemin toplum yapısı, Platon'un idealindeki o istikrar arayışı, böyle bir iş bölümünü ve uzmanlaşmayı çok ön plana çıkarıyor. Onun için önemli olan devletin bir organizma gibi olması. Her organ kendi görevini kusursuzca yapacak ve bütün sağlıklı, uyumlu olacak. Bu uyum bozulduğunda, yani sınıflar birbirinin işine karıştığında kaos ve adaletsizlik başlar diyor.
Anladım. Peki devlette bulduğumuz bu üçlü yapı, yöneticiler, askerler, üreticiler ve bu dört erdem, tek tek bireyler olarak bizler için ne anlam ifade ediyor? Platon'un bir sözü vardı, toplum özelliğini kişilerden alır diyordu galiba.
Aynen öyle. Tam olarak bizi getirdiği nokta burası. Devlet dediğimiz şey, bireyin büyük ölçekteki bir yansıması, bir projeksiyonu gibi. Eğer devlette üç temel sınıf ve bunlara karşılık gelen işlevler varsa, o zaman insan ruhunda da bu işlevleri yerine getiren farklı bölümler olmalı. Olmak zorunda.
Neden olmak zorunda?
Çünkü bir toplumun karakteri, onu oluşturan bireylerin ruhsal yapısından bağımsız düşünülemez ki.
Toplum neyse birey de odur, birey neyse toplum da odur bir bakıma.
O halde davranışlarımızın kaynağı tek bir merkez değil mi? İçimizde farklı güçler mi çekişiyor sürekli? Platon bunu nasıl açıklıyor, nasıl temellendiriyor?
Platon burada çok temel bir mantık ilkesinden yola çıkıyor. Diyor ki, aynı şeyin aynı anda, aynı açıdan bakıldığında zıt eylemlerde bulunması ya da zıt niteliklere sahip olması imkansızdır.
Biraz açabilir misiniz? Örnekle belki.
Tabii, mesela çok susadınız diyelim, önünüzde bir bardak su var. İçme isteği duyarsınız, değil mi? Bu ruhunuzun istekler, epitemetikon bölümünden gelir. Temel arzular, güdüler buradadır. Ama aynı anda belki birisi size o suyun temiz olmadığını söyler. O zaman ne olur?
İçmekten vazgeçebilirim, mantığım devreye girer.
İşte o mantık, akıl dediğimiz şey ruhun akıl, logistikon bölümüdür. Düşünen, tartan, uzun vadeli sonuçları hesaplayan kısım. Dur, içme, bu sana zarar verebilir der. İşte bu içsel çatışma hem isteyip hem istememek ruhumuzda en az iki farklı bölüm olduğunu gösterir. Akıl ve istekler.
Bu ikisi arasındaki çatışmayı herhalde hepimiz yaşıyoruzdur. Peki ya öfke, gurur, onur gibi duygular? Platon'un Leontius örneği vardı, o çok çarpıcıydı.
Evet, Leontius'un hikayesi, idam edilmiş cesetleri görmeye gidiyor. Bir yanı, yani istekleri o cesetlere bakmak istiyor, morbid bir merak duyuyor. Ama diğer yanı, aklı bunun aşağılık bir şey olduğunu söylüyor. Ve bir de kendine kızıyor, bu isteğinden tiksiniyor.
İşte o kızgınlık, o tin. O nereden geliyor? Üçüncü bir bölüm mü var?
Aynen öyle. İşte bu da ruhun üçüncü ve çok önemli bölümü. Tin, ruh ya da öfke. Thymos thymoides. Bu bölüm onur, şan, hırs, öfke, cesaret gibi daha yüksek diyebileceğimiz duygularla ilgili. Platon'a göre tin doğal olarak aklın müttefikidir. İyi bir eğitimle bozulmadığı sürece aklın doğru bulduğu şeyleri savunmak için isteklere karşı savaşır.
Leontius örneğinde ne oluyor peki?
Leontius'ta istek, merak ile akıl ayıplama çatışıyor. Tin aslında aklın tarafını tutmaya çalışıyor ama sonunda istek baskın çıkıyor ve bakıyor cesetlere. Bu tin bölümü devletteki asker sınıfının ruhtaki karşılığı gibi düşünülebilir. Aklın emirlerini uygulayan, savaşan kısım.
Çok çok aydınlatıcı oldu bu. Demek ki toplumdaki üç sınıf gibi yöneticiler akıl, askerler tin ve üreticiler istekler, bizim kendi ruhumuzda da bu üç temel bölüm var. Peki bireydeki adalet, o nasıl sağlanacak bu durumda? Devletin adaleti gibi mi işliyor?
Aynen öyle, paralellik tam. Bireydeki adalet de ruhtaki bu üç bölümün her birinin kendi işini yapması ve aralarında doğru, doğal bir hiyerarşi kurulmasıyla sağlanır.
Nasıl bir hiyerarşi?
Akıl bir bilgeliğe yönetmeli, lider olmalı.
Tin, aklın kararlarını yiğitçe desteklemeli, savunmalı. İstekler ise temel ihtiyaçları karşılamalı ama aklın kontrolü altında kalmalı, aşırıya kaçmamalı. İşte bu üç bölümün aklın liderliğinde uyum içinde çalışması, her birinin kendi görevini yerine getirmesi, bireyin içindeki adalettir.
O zaman adaletsizlik de bu içsel uyumun bozulması hali. Bölümlerin isyan etmesi, birbirinin işine karışması.
Tam olarak bu. Adaletsizlik, ruhta bir iç savaş çıkması demek. İsteklerin aklın kontrolünden çıkıp yönetimi ele geçirmeye çalışması, timnin akıl yerine isteklerin hizmetine girmesi ya da aklın görevini ihmal etmesi. Bütün bunlar ruhun doğal düzenini bozar ve bireyi adaletsiz yapar. Tıpkı devletteki gibi yani ruhta da her bölüm kendi yerini, kendi görevini bilmeli.
Platon burada çok çarpıcı bir benzetme daha yapıyor. Adalet, ruhun sağlığı, adaletsizlik ise hastalığıdır diyor. Bu çok güçlü bir benzetme değil mi?
Kesinlikle. Belki de dördüncü kitabın en can alıcı noktalarından biri bu. Erdem dediğimiz şey adalet başta olmak üzere ruhun doğal, sağlıklı, iyi işleyen durumudur. Kötülük ise ruhun hastalıklı, doğasına aykırı, işlevini bozan bir durumudur.
Yani sağlıklı bir beden gibi.
Aynen. Nasıl ki sağlıklı bir beden tüm organları uyum içinde çalıştığında en iyi performansı gösterirse, adil bir ruh da tüm bölümleri uyum içinde çalıştığında en iyi, en mutlu ve en işlevsel durumdadır. Belki de sizin de kendinize sormanız gereken soru bu. Ruhsal sağlığınız ne durumda? İçsel dengeniz yerinde mi?
Bu sağlık benzetmesi kaçınılmaz olarak o klasik soruyu da gündeme getiriyor tabii. Hangisi daha yararlıdır? Doğru yani adil olmak mı yoksa eğri yani adaletsiz olmak mı? Özellikle de adaletsizliğin kısa vadede karlı göründüğü durumlar olabiliyor hayatta. Platon'un cevabı ne burada?
Platon'un cevabı o sağlık benzetmesiyle çok tutarlı. Diyor ki bedenimiz için hangisi daha iyidir? Sağlıklı olmak mı yoksa en lezzetli ama zehirli yiyecekleri yiyip içten içe çürümek mi? Cevap belli.
Evet, tabii ki sağlıklı olmak.
Aynı şekilde ruhun sağlığı olan adalet dışarıdan görünmese bile, kimse tarafından takdir edilmese, hatta bazen maddi kayba yol açsa bile kendi içinde en büyük iyiliktir. Ruhun doğal ve iyi halidir. Adaletsizlik ise ne kadar zenginlik veya güç getirirse getirsin, ruhu hasta ettiği için, onun doğal yapısını bozduğu için en büyük kötülüktür, en büyük zarardır. Kişinin kendi iç huzuru, iç bütünlüğü her türlü dış kazançtan daha değerlidir diyor Platon.
Yani Platon için içsel uyum ve sağlık her türlü dışsal menfaatin çok üzerinde bir değer taşıyor.
Kitabın sonuna doğru bir tespiti daha var. Adaletin tek bir türü varken adaletsizliğin birçok çeşidi olabileceğini söylüyor. Bu ne anlama geliyor?
Bu da yine o devlet ve ruh arasındaki paralelliği pekiştiriyor aslında. Nasıl ki Platon'a göre tek bir ideal sağlıklı devlet yönetimi var, aristokrasi ya da filozof krallığı ve bunun bozulmasıyla ortaya çıkan pek çok farklı hastalıklı yönetim biçimi var. Timokrasi, oligarşi, demokrasi, tiranlık.
Evet, sonraki kitaplarda bunlara girecek sanırım.
Aynen. Aynı şekilde ruhun sağlığı olan tek bir adalet durumu varken, bu sağlığın bozulmasıyla ortaya çıkan sayısız ruh hastalığı yani kötülük biçimi vardır diyor. Bu farklı adaletsizlik türleri ruhun hangi bölümünün kontrolden çıktığına veya nasıl bir dengesizlik olduğuna göre değişir. Bu da bizi devletin sonraki kitaplarında detaylıca incelenecek olan bu bozuk devlet ve ruh tiplerine hazırlıyor aslında. Bir sonraki adımın habercisi gibi.
Platon'un Devletinin dördüncü kitabındaki bu derinlemesine yolculuğumuzun sonuna geldik sayılır. Adaletin sadece toplumsal bir düzen meselesi olmadığını gördük. Aynı zamanda bireysel bir içsel uyum, bir denge ve en önemlisi ruhsal bir sağlık meselesi olduğunu konuştuk.
Ve Platon'un bu içsel sağlığın yani adaletin görünürdeki tüm kârlardan veya dışsal başarılardan temelde daha değerli olduğu yönündeki o güçlü iddiasını nasıl mantıksal ve metaforik argümanlarla desteklediğini incelemeye çalıştık.
Şöyle bir düşünceyle bitirelim belki. Platon, adil bir ruhun sağlıklı bir beden gibi olduğunu savunuyor. Peki sizce bu içsel uyum, bu ruhsal sağlık, adaletsizlik bazen daha karlı veya daha kolay görünse bile dış kazançlardan gerçekten daha mı değerli? Kendi iç dengenizi kurmak için nelere öncelik veriyorsunuz? Bu sorularla sizi baş başa bırakalım. Diğer bölümde Devlet'in 5. kitabına devam edeceğiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.